Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Faslun fil mu'rabati. Bu konuda ise i'raplananlardan bahsedeceğiz. Yani harekelerle i'raplananlar ve harflerle i'raplananlardan bahsedeceğiz. Tabi aslında bunu önceki derslerimizde ayrıntılı bir şekilde işledik. Fakat şu an ise icmali, yani kısa bir şekilde bir toparlama yapacak. El-mu'rabatu kısmani. İ'raplanan, e, i'raplananlar, i'rab alabilenler bunlar iki kısma ayrılıyor. Kısmın yu'rabu bil harekati, bir kısım vardır ki yu'rabu i'raplanır, bil harekati harekelerle i'raplanır. Ve kısmın bir kısım da vardır ki yu'rabu i'raplanır bil hurufi harfler ile i'raplanır. Yani i'rabı harekeler ile olan ve i'rabı harfler ile olan toplam iki kısımda ele alıyoruz. İ'rabı harekelerle olan bunlar dört tanedir. E, müfret isim, cem'u teksir, cem'u müennes salim, bir de o fiil mudari ki sonuna bir şey bitişmemiştir. İ'rabı harflerle olan ise tesniye, cem'i müzekkeri salim, esma-i hamse, bir de ef'ali hamselerdir. Fellezî bak tafsil yapıyor, fay tafsiliye. Fellezî yu'rabu bil harekati, harekelerle i'raplanana gelince bunlar erbaatu enva'in, dört nev'tirler. El ismul mufradu, müfret isim. Mesela raculun gibi i'rabı harekelerledir. Raculun, raculen, raculin. Ve cem'u teksiri mesela, ricalun mesela, ricalun, ricalen, ricalin. Ve cem'ul müennesis salimu, mesela cem'u salim, cem'ul müennesis salimu. Salimi de okuyabiliriz müennes sıfat ama genelde bu sıfatın mücerredin ala gayri menhilehu yapıyorlar. O cem'e sıfat yapıyorlar. Cem'i salim diyoruz. Cem'ül müennesis salimu, o da mesela diyelim ki müslimatun, müslimatin nasıl keseledir. Bir de yani masa hareketiyledir. Vel fi'lul mudari'u, o fiil mudari ki ellezî, o fiil mudari ki lem yettasil bitişmemiş bi ahirihi, o fiil mudarın sonuna bitişmemiş şeyun. Herhangi bir şey bitişmemiş. Yani mesela nuni tesniye, nuni cem müzekker, nuni müfred menes muhatebe nunu bitişmemiş. Ondan sonra nuni cem menes bitişmemiş. Ondan sonra nuni tekid bitişmemiş. Veyahut da harfi ille bitişmemiş. Bu fiil mudari o da harekelerle oluyor. İşte ve kulluha, bütün bu saydığımız dört tanesi, yani bu müfret isim, bu cem-i teksir, bu cem-i salim, bu fiil mudari ki sonra bir, bir şey bitmemiş. Bütün bunların hepsi kullul erbaat enva, bu dört nevin hepsi Turfa'u bid-dammeti. Hepsi rafası neyledir? Dammeyledir. Rafası dammeyledir. Ve tunsabu bil fethati. Bunlar mensup olunur fetha ile. Ve tuhfadu mecrur olurlar bil kesreti kesre ile. Ve tuczemu meczum olurlar bis sükuni sükun ile meczum olurlar. Şimdi harekeler aslında üç tanedir. Dammedir, fethadır, bir de kesredir. Bu üç tanesi harekedir. Sükun hareke değildir. Sükun hareketsizliktir. Ama sükunu da harekeden saymışlar. Sükun o ilhak etmişler sonradan onu eklemişler. Yani ilhak olanlar, hareke ilhak olanlardandır. Yoksa sükun aslında hareke değildir. Ve haraca an zâlike, yani ve haraca an zâlikel i'rabi, bu saydığımız i'rab, bu zikrettiğimiz i'rabtan çıktı. Selâsetu eşyâin ve de selâsetu eşyâ de diyebilirsin. Üç şey bunlardan çıktı. Yani yani rafası, damme, nasbası, fetha, cerri, kese, cezmi, sükun. Bu i'rabtan üç şey e, çıkıyor. Bu, bu asıl i'raptır. Bu asıl i'raptan üç şey çıkıyor. Cem'ül müennesi salimu. Cem' müennesi salim o çıktı. Niye? Çünkü o yusuf bil kesri. Çünkü onun nasbası fetha yerine onun nasbası kesreyledir. Bu konuda yani bak raf konusunda sıkıntı yok. Uyuyor. Ondan sonra nas, e, tek tek sıkıntı var. E, e, nasbası kesreyledir. Yoksa fetha olması gerekirken o cerde de sıkıntı yok yani ya. Evet. Şimdi raf'ası damme konusunda bu dört tanesi hepsi uyuyor. Hiçbiri bu buradan burada sıkıntı çıkarmıyor. Yani arızi bir durum hiçbir, hiçbirinde yok. Ama nasbi fetha konusunda cem-i müennes salim onda sıkıntı var. Çünkü onun nasbası fethayla değil kesreyledir. Cerri kesre konusunda ise fiil, fiil mudara, çünkü o zaman cer hiç yok, kesre hiç yok. O bir de e, gayri munsarif isimler. İster müfret olsun ister cem teksir olsun fark etmez. Gayri munsarif isimler onların ceresi kesreyle değil, ceresi fethayladır. O yüzden onlar da asıl i'raba aykırı davranıyor. Cezmi sükun o konusunda ise bu sadece fiil-i mudara'a hastır. Çünkü daha önce öğrenmiştik. Cezm sadece fiil-i mudara'a has bir özelliktir. Evet. Dedik bu asıl i'rabtan üç şey çıkıyor. Biri cemene salim, çünkü onun nasbası kesreyledir. Ra'ytu müslimatin gibi. O ikincisi ise vel ismul lez, o isim ki la yansarifu, gayri munsarif olan isim, o da asıl i'rabtan çıkıyor. Çünkü o da yuhfadu bil fethati, onun ceresi bil kesreti olması gerekirken bil fethati oluyor. Asıl i'rabtan bu şekilde çıkıyor. Mesela merartu bi Ahmede orada olduğu gibi. Bir de vel fi'lul mudari'u, o fi'l mudari' ki el mu'tellul ahiri, sonu nedir? İllet harfi var. Mesela e, o yüczemu bi hasfi ahiri. Lam-ı fi'lin hasfi olur. Mesela ahirinde ya vav vardır, ya elif vardır ya da ya vardır. Mesela lem yes'a orada elif hasfetmiş. Lem yahşe elif gitmiş. Lem yermi e, ya gitmiş. Lem yagzu vav gitmiştir.
Yani sükun ile değildir. E, cezmi hazfül ahirdir. O illet harfinin hasfidir. Yani bir hasfi harfil illetidir yani ha. Bu i'rabı harekelerle olan idi. Bu sefer geldik i'rabı harfler ile olana geldik. وَالَّذ۪ي يُعْرَبُ بِالْحُرُوفِ i'rabı harfler ile olana gelince onlar da erba'atu enva'in. Bunlar da dört nev'tir. Dört kısma ayrılıyorlar. Et-tesniyetu, tesniyeler i'rabı harflerledir. Tesniyenin çünkü rafası elif, nasb ceresi ya iledir. Ve cem'ul müzekkeri salimu, cem'ü müzekkeri salim, o da rafası vav, nasb ceresi ya iledir. Vel esmaul hamsetu, esma-i hamseler rafası vav, e, nasbesi elif, cerri de ya iledir. Bir de vel ef'alul hamsetu, bir de ef'al-i hamseler rafası sübutun nun, nasb ve cezmi ise hasfün nun iledir. Ef'al-i hamseler hangileridir? Ve yef'alani ve tef'alani ve yef'alune ve tef'alune, bir de ve tef'aline bunlardır. Fe emmet tesniyetu, tesniyeye gelince feturfa'u bil elifi, bunun rafası elifle olur. Mesela müslimani ve tunsabu ve tuhfadu bil ya'i, mansup olur, mecrur olur bil ya'i ya ile. Ca'ani müslimani rafası elif. Ra'aytu ra'aytu müslimeyni nasbesi ya ve ve marartu bi müslimeyni celesi yine ya iledir. Ve emma cem'ul müzekkeri salimu, cem'i müzekkeri salime gelince feyurfa'u bil vavi, rafası vav ile olur. Cani müslimune rafası vav ile ve yunsab mansub olur ve yuhfadu mecrur olur bil ya'i ya ile olur. Ra'aytu müslimine nasbesi ya ile ve marartu bi müslimine celeste ya iledir. Ve emmel esmaul hamsetu, esma-i hamseye gelince feturfa'u bil vavi ca'a ahuke rafası vav iledir. Ve tunsabu bil elifi nasbesi de elifledir. Ra'aytu ahake ve tuhfadu bil ya'i celeste ya iledir. Marartu bi ahike orada olduğu gibi. Ve emmel ef'alul hamsetu, ef'ali hamseye gelince, beş fiile gelince bunlar feturfa'u merfu olurlar bin nuni, yani bi sübutun nuni. Mesela yansurani ve tunsabu mensub olurlar ve tüczemu meczum olurlar bi hasfiha, yani bi hasfin nuni, nunun hasfiyle. Len yansura, nun gitti hasfe. Lem yansura, nun gitti hasfe. Babul ef'ali burada kalsın. Yeni bir konu başıdır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.